Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere bir yemek tarifi vereceğim. Umarım beğenirsiniz. Neyse e, yapalım bakalım. Biz ben yani biz size e, bu kıymalı e, ekmek yapmak istedik. İçini boşaltacağız. Sonra bir tane hart falan koyacağız içine. Sonra e, pişireceğiz. Şimdi yemeğe geçelim. Şimdi böyle kestik. İçindeki ekmekleri koparalım. Evet, şimdi e, ben yani biz boşalttık bunun içine, ekmeğimizin içine. E, şimdi e, tabağımızdaki e, içinden çıkan e- ekmeğin parçalarını e, atmıyoruz. Çünkü bunu yeme bunları da yemeğimizin içine koyacağız. Şimdi böyle parçalara ayırıyoruz. Evet, şimdi ekmeklerimiz blenderdan çıktı. Hamur gibi çok güzel oldu. E, şimdi iki tane soğanımızı doğrayacağız. Şöyle. Şimdi bunları annem şey yaptı. Gözlerim acıdı baka baka. Şimdi ben bir tanesini yapacağım. Diğerkini de bununla, bunu da blenderla falan yapacağız sanırım. Sonra aslında ikisini doğrayayım. Sonra e, ikisini de kesilmiş halini blender'a atalım. Evet, öyle olsun. Umarım gözlerim yaş olmaz. Yeterli mi bu kadar? Ay, olmaz. Evet. Çok fazla doğramışız galiba. Bakın. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi kıymayla beraber pişireceğiz bunları. İçine atıyoruz. Evet, bakın ocak yanıyor. Şimdi yağ döktük. İçine dök döküyoruz hepsini. Ta, değil mi? Soğanımızı biraz pişirelim. Şimdi karıştıralım. Yağ, yağı da zeytinyağı olarak kullanıyoruz. Evet, şimdi soğanımız böyle pişiyor gördüğünüz üzere. Şimdi e, maydanozumuza geçelim. Türkiye'nin meşhur yemeği. Evet. Şimdi um, hepsini doğradık sayılır. Gördüğünüz üzere şöyle. Kavrulan, kav, kavrulan soğanımızı içine bu kıymamızdan koyacağız. Yani boşaltacağız. Şöyle. Evet, şimdi e, soğanımızı kavurduk böyle. İstediğimiz sosları dökeceğiz. Tuz dökelim mi şimdi?
Dök.
E, minik bir tane tuz dökeceğim. Şöyle koyuyorum.
Tamam. Şimdi bir tane karabiber koyuyoruz. Şöyle. Kim, kimyon koyuyoruz. Kimyon koyalım. Bir tane yeni bahar koyuyoruz. Evet, şimdi e, yeni baharımızı da koyduk. Şimdi e, bundan bir tane koyacağız. Küçük bir tane rende ile e, bunları rendeleyeceğiz. Ama tabii siz dediğimiz gibi istediğiniz e, sosları böyle kullanabilirsiniz. İlla yani se- severseniz kullanabilirsiniz. Şimdi küçük rendemizi al, alıyoruz. <laughs> Evet, böyle yapacakmışız. Şimdi em, karışımımıza rendelediğimiz ekmekleri ekliyoruz. Hepsini değil mi? Tamam, evet, hepsini ekliyoruz. Evet, şimdi karıştıralım. Oy, çok güzel oluyor. Aslında buna böyle fıstık falan da koyuluyor. Ama biz fıstıksız sevdiğimiz için, o dolmalık fıstıksız sevdiğimiz için koymadık. Şimdi maydanozumuzu koyuyoruz. Bu arada önceden biraz karıştırıp koyuyoruz. Böyle hemen karış şeyden sonra hızlıca koymuyoruz. Şimdi maydanozumuzu ilave edelim. Evet. Gördüğünüz üzere ilave ettik maydanozumuzu da. Şimdi bunu biraz daha karıştırıyoruz. Şimdi gördüğünüz üzere kapattık. Dolduracağız. Şimdi kaşıkla doldurmak istiyorum çünkü e, şey olabilir, acı. E, sıcak, evet. Şimdi hemen. Ay, çok güzel oldu. Oh, oh. Çok güzel. Şimdi e, doldurduk gördüğünüz üzere. E, suya değmemesi için biz böyle çubuk kullandık, böyle şeyler yaptık. E, siz bu arada çatal da e, koyabilirsiniz bunun yerine. E, önemli olan suya değmemesi. Evet, evet. Şimdi e, biz e, şu ekmeğimizi yerleştirdik. Et, annem et suyu bulabildi em, dolaptan. Şimdi buradan kapağını kapatacağız ve ben şimdi buradaki et suyunu minik minik böyle kaşıkla dökeceğim yanlarına.
Ama yani başka türlerde de olabilir. Değmemesi lazım şu an, çok korkuyorum ben. Evet, şimdi em, kapağını da kapattık. Gördüğünüz üzere böyle iki bardak falan daha döktük biz. Em, şimdi em, ekmeğin kapağını kapattık ve tencerenin kapağını kapatıyoruz. Oo, çok ağır. Evet, şimdi bu pişiyor. Evet, şimdi em, kapağını çıkardık. Em, şöyle koyduk. Em, şimdi bundan bundan aldım, koyuyorum içine. Bundan. Şimdi ben bir tane daha keseceğim. Şimdi bunu da açıyorum. Hemen şöyle tabaklarımızı. Uy. Uy. Evet, şimdi kısık ateşte pişiriyoruz ve bekliyoruz. Evet, şimdi üzeri için ben ben bir sarımsak aldık. Hani yani isterseniz yapmayın. Ya, yapabilirsin. Burada sarımsak şeyim var. Burada iki tane sarımsağımız var. İçine koyacağım ve bu sarımsaklı yoğurt elde etmiş olacağım. Şimdi bastıralım. Evet, şimdi tuzumuzu aldık. Bakın doğradık gördüğünüz üzere. Şimdi tuzumuzu yoğurdumuza ekleyeceğiz. Şöyle. Tamam. Şimdi karıştıracağız. Şöyle. Bu kaşığı kullanacağım. Yoğurdum kaşığı. Şimdi sarımsaklı bir yoğurt elde etmiş olacağım. Son görünüşü de e, ilk şey son işte son görünüşü de böyle pasta gibi gözükecek. Çok güzel olacak. Sarımsaklı yoğurdumuzu. Şimdi karıştıralım yoğurdumuzu. Evet, şimdi e, zeytinyağımızdan çok azıcık böyle koyuyoruz. Kararmasın diye. Yeter değil mi? Evet, yeter. Bu kadar yeter. Göster. Bakın. Bu kadar yeter. Evet, şimdi tereyağımızdan doğrayalım. Bu kadar yeterlidir. Atıyoruz. Evet, şimdi birazcık daha zeytinyağı ekledik ve bir tane biraz şu bir tane de böyle bir tane koyuyoruz.
Bakın gördüğünüzde. Şimdi evet, e, sosu için tatlı e, biber döküyorum. Maydanozlarımdan koyacağız. Şimdi e, bunu of <laughs> bunu mantı yapar gibi koyacağız. Şimdi bunu sos gibi olsun diye şöyle. Sonra da e, pasta gibi gözükme şey işte bununla oluşacak. Wow, soğukmuş. Şöyle yayalım. Böyle. Evet, şimdi böyle şeylerimizi döküyoruz. Çok güzel pasta gibi oldu. Hmm. Ah. Maydanozlara geçelim. Böyle maydanozları tuz serpiyor gibi serpeceğiz. Şöyle bir ortaya. Çok güzel yemyeşil oldu ortam bak. Evet arkadaşlar, ekmek dolmamızın tarifi bu kadardı. Şimdi yiyebiliriz. Afiyetle, umarım beğenirsiniz. Evet. Deniyoruz. Bakalım. Ama çok güzel. Siz de deneyin. Çok güzel olmuş.